Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan-Ermenistan ihtilafı üzerine kurulan AGİT Minsk grubunun bugüne kadar hiçbir fayda sağlamadığını belirterek tüm organlarıyla lağvedilmesi gerektiğini söyledi. İlham Aliyev, AGİT Dönem Başkanı Jan Berg'ü Bakü'de kabul etti. Bu mesajları orada verdi. Ayrıntılar için Bakü'ye dönelim. Fatih Avanos karşımızda. Zaten fiilen ne kadar işlevsiz olduğunu biliyoruz biz bu örgütün. Ee, Aliyev de noktayı koymuş anlaşılan Cumhurbaşkanı. Senden alalım mı ayrıntıları?
Evet, aslında siz de ifade ettiniz, Bakü'nün otuz yıldır içerisinde doldurduğu aslında o duygular, düşünceler artık işgalden kurtarılmasıyla birlikte birebir yüzlerine, muhataplarına birer birer ifade ediliyor. E, bugünleri de gördük, gerçekten mutluyuz. Çünkü e, AGİT Başkanı dün Güney Kafkasya turuna başlamış ve Ermenistan'da temaslarda bulunmuştu. Bir kez daha AGİT grubunun, kurumunun e, şu anda devam eden ve olumlu bir seyirde ilerleyen Ermenistan-Azerbaycan barış sürecine dahil olma yine çabalarını gördük. Er, Erivan'da yapılan açıklamalara baktığımızda. Bugün de ikinci durağı Jan Berg'ün Azerbaycan olduğunu ifade edelim. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edildi. Burada Berg yapmış olduğu konuşmada özellikle Ermenistan'la Azerbaycan arasında son dönemde olumlu yönde ilerleyen görüşmeleri desteklediklerini ve bu noktaya katkı vermek istediklerini desteklediklerini ifade etti. Tabii ondan sonra Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev sözü aldı. Öncelikle Ermenistan'la devam eden barış sürecini, sınırların belirleme komisyon toplantılarına ilişkin son bilgileri paylaştı ve kuruluşundan bu yana AGİT Minsk grubunun faaliyetlerini hatırlattı aslında muhatabına. otuz yıldır Azerbaycan'ın işgal altında kalan topraklarının geri alınması, oradan sürülen göçmenlerin yeniden topraklarına dönmesi ve bölgedeki ihtilafın, çatışmaların durması, kan ve gözyaşının durmasıydı amacı AGİT Minsk grubunun. Hiçbirini yapmadıklarını, yapmadıkları gibi Ermenistan'ın işgalini desteklediklerini ve bu süre zarfında Ermenistan'ın işgalini rahat bir şekilde devam ettirdiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev süreci anlattıktan sonra, AGİT'in işlevsiz, işlevlez, işlevsizleştiğini anlattıktan sonra da e, şunu ifade etti. AGİT Minsk grubu bana göre bundan sonra artık olmamalıdır dedim. Herhangi bir işlev olmadığı için de lağvedilmelidir. Tüm organlarıyla, alt komisyonlarıyla tam anlamıyla e, lağvedilmesi gerektiğini ifade etti. Bunun vakti gelmiştir dedi. Tabii bu görüşme artık daha da fazla uzun sürmediğini ifade edelim. Ama görüşmede uluslararası ağlar, nakliyat lojistik hatları ve dönem başkanı olan Azerbaycan'ın COP yirmi dokuza ilişkin hazırlık süreci de Ele alındı. Borg'un bir sonraki durağı Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı oldu. Ceyhun Bayramov'la e, yine tek ve tek bir görüşme gerçekleştirdi. Artın, ardından da ortak basın toplantısında kameraların karşısına geçtiler. Burada da Bayramov, Ermenistan'la yürütülen yine barış ve normalleşme görüşmeleri ilişkin son durumu paylaştı. Barış anlaşması etrafındaki müzakere süreciyle ilgili yoğun müzakereler aslında son dönemde başladı dedi Bayramov. Münih'te ve Berlin'de, daha sonra da Almata'da asıl barışa ilişkin görüşmeler olduğunu, ondan önce prensiplerin daha çok masaya yatırıldığını, fiziki olarak barışın somut bir şekilde ele alınmadığını ifade etti. Geçmiş dönemde belge ve şartlar paylaşıldı, fiziki toplantılar oldu ancak süreç Münih, Berlin ve Almata'da tam anlamıyla başlamıştır. Son toplantı sonucunda birçok konuyu tartıştık. Bu konuda ayrıntıya girmek istemiyorum ama bu görüşmeleri olumlu değerlendiriyorum ifadesini kullandı ve yakın bir süreçte de bunun meyvelerinin alınacağını ve yeni görüşmelerinde olacağını altını çizdi. Dediğimiz gibi de karşılıklı çözüm ve Azerbaycan sadece kendi çıkarları değil, Ermenistan'ın da yine karşı tarafında menfaatleri doğrultusunda dikkate alarak bu doğrudan büyük bir adımı gerçekleştirmenin hedefi içerisinde olduklarının altını çizdi. Yakın dönemde on altı Mayıs'ta iki ülke Ermenistan ve Azerbaycan'ın parlamento başkanlarının da yine Cenevre'deki uluslararası bir konferansta bir araya geleceklerinin altını çizelim. Ve yine bu görüşmede aslında Ceyhun Bayramov da Agit Minsk grubuna atıfta bulunarak şu, şu ana kadar görevleri tükenmiş, işlevsel, iş, işlevselliklerini kaybetmiş kurumların artık sürdürülmesine gerek olmadığına inanıyoruz. Agit'in sınırlı bütçesini de dikkate aldığımızda artık bunun için ek kaynak harcamasına gerek yok. Böyle bir durumda kurumlara atıfta bulunmak durumu iyileştirmez, aksine zararda bulunur diyerek de hiçbir şekilde Agit'in aslında sürece dahil olmasını Bakü net bir şekilde karşı çıktığını ifade edelim. Hatta bununla da kalmayıp Agit'in artık işlevsel işlev, işlev, işlevini yitirmiş bir kurum olduğunu da bu noktada belirttiler ve kapanması, lağvedilmesi gerektiğinin altı çizildi. Agit Başkanı Burke de görüşmede her iki ülkeyi de dinleyeceklerini, gerçekleri kabul etmemiz gerektiğini ve taraflar arasında kalıcı bir barışın kısa sürede son bulması, duyurulması için de destek olduklarının altını çizdi Coşkun Özen.
Aman destekleri eksik olsun Fatih Avanos. otuz yıl boyunca süreci nasıl baltaladıklarını, çözümsüzlüğe hizmet ettiklerini yakinen biliyoruz. Yüreğimizin yağı eridi. Cumhurbaşkanı Aliyev'i yürekten tebrik ediyoruz. Agit dönem başkanına nazik bir dille kapıyı göstermiş. Helal olsun diyoruz biz de. Çok teşekkürler aktardığın bilgiler için.